Arkadaşlar hepinize kolay gelsin yaptığınız işlerde. Şimdi bugün yapacağımız işi anlatayım ben size. Geçenki videoda gösterdiğim bir koyun vardı. Göğsü şişmişti, hani gebe fazla da müdahale yapamıyorum diyordum. Sonra veterinerle görüştüm, farklı bir ilaç varmış, ondan vurabilirsin dedi. Vurdum, göğsünü temizledim. Ama ona rağmen göğüste sertlik var, süt gelmemiş. Sabaha karşı koyunum kuzuladı. Bir tanesi normal doğum, diğeri ikizi e, ters geldi kuzu. Onu da aldım. Yalnız işte göğsün bir tanesinden süt gelmediği için diğerinden de çok az geliyor. Kuzunuzu öldürmemeniz gerekiyor çünkü bunlar birer milli servet. O yüzden ben de daha önceden şöyle bir şey yapmıştım. Bakın. Gördünüz mü? Bu ağız sütü. Bunu nasıl elde ettim? Yazın kuzulayan bir koyunum vardı. Sütü fazlaydı o koyunun. Tek kuzu yapmıştı. Ondan ben sağıp ilk gün olan ağız sütünü alıp ağız sütü bankası oluşturdum. Şimdi bunları bu şekilde kaldıracağım böyle. Ee, dipfrize attım bunu. Orada dondu. Lazım olduğu zaman böyle çıkarttım. Küçük poşetlere koyarsınız bunları. Bu şekilde. Şimdi bunu böyle dolduruyorum. Gördüğünüz gibi eridikçe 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 dolduruyorum. Altında sıcak su koydum. Aynı, aynı bildiğiniz çikolata eritir gibi. İşte böyle biberonun içine bunları böyle koyacağım. Böyle. Aslında bir nevi süt annelik yapmış olacak koyun farkında olmadan. Çünkü o kuzuyu öldürmememiz lazım. İki tane kuzu var. Belki bir tanesini besler ama diğerini beslemesinde zorlanır. Bu ağız sütünü aldıktan sonraki zamanlarda mamayla destek yapabilirsiniz. Ortam biraz karanlık arkadaşlar, kusura bakmayın. Kuzularımız burada. Bir tanesi ayaklanmış geziyor. Şöyle kenara getireyim ben onu. Emzirmek için bakın annesini annesini bulmaya çalışıyor. Heh, birisi burada. Diğeri de yatmış. Gel bakalım oğlum, gel. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Ama sus çocuklar size. Kuzular bunlar arkadaşlar. Bir on beş yirmi dakika önce bir süt vermiştim ben bunlara, ağız sütü. Bakın hemen fark etmiş.
Şimdi bu getirdiğimiz sütten biraz daha ilave edeceğiz ağız sütünden. Bu koyunumuz sağ olsun. Baba koçumun annesi Kraliçe Sultan. Her sene de böyle iki tane erkek kuzu yapar. Anadolu Merinosu. Ama işte ne yapalım, bu sene nasip böyleymiş. Dışarıda da kar yağdı. Bu sene böyleymiş. Göğsünde problem oluştu. İnşallah ilerleyen zamanlarda düzelir. Şimdi ben bunları biberonla biraz daha takviye yapacağım. Aferin lan size, aferin lan size. Aferin lan size. Ayağa kalkıyorsunuz lan. Heh. İnşallah kötü göğsü emmesin de oradan bir şey bulmaz, bulamaz gerçi de. Şimdi ben bunları arkadaşlar bir emzireyim. Hem dur bakalım, bunlar böyle annesinin yanındayken ben size anlatayım şimdi. Arkadaşlar kesinlikle ihmal etmeyin. Eğer anne doğum yapar da tek kuzu dünyaya getirirse, sütü de fazlaysa göğsünde o durmasının bir manası yok. Onu bir an önce sağın. Ondan sonra bunu atın dolabınıza. Donsun, takır takır olsun. Ne zaman lazım olursa o zaman bu şekilde lazım olduğu zaman kullanırsınız. Çünkü e, bu koyunculuğu yapıyorsunuz. Karşınıza nelerin geleceğini kesinlikle bilemezsiniz. Böyle sıkıntılı zamanlar olabilir. Koyunda hiçbir problem olmaz ama sütü gelmez hayvanın. Bakın onları ayağa kaldırmaya çalışıyor. Gördünüz mü? Bakın bak. Bak. Kalk diyor, em diyor, yatma diyor, hasta olma diyor. Biliyor çünkü onların emmediği zaman hasta olacaklarını, öleceklerini. Durmadan öyle işte anne yüreği müdahale ediyor. Bunları dolabınıza koyarsınız. Farklı farklı koyunlardan farklı farklı bağışıklıkları alabilir hayvanınız, kuzularınız. Ee, ne olmuş olur böylelikle? Yalancı e, süt anne diyeyim size. <laughs> Öyle bir şey olmuş oluyor. Birkaç gün içinde eğer başka bir koyun kuzularsa ve bu annenin problemli olan göğsünden süt gelmemeye devam ederse e, belki kuzulardan bir tanesini diğer anneye evlatlık da verebilirim. Nasip tabii bu işler. Ama bir problem olmaz da kendi sütü gelir ya da başka koyun kuzulamazsa yapacak bir şey yok. Biberonla destek vermeye devam edeceğiz. Bu ağız sütü arkadaşlar, yani e, nasıl söyleyeyim size, kuzu almazsa eğer ölür. Ağız sütünü, bağışıklığını sağlıyor. Bu ağız sütünü aldıktan sonraki günlerde ağız sütüne ihtiyacınız yok. Mamayla destekleyebilirsiniz ya da başka koyununuza emzirirsiniz ya da başka koyundan süt sağarsınız. Onlar tabii sizin ayarlayacağınız işler. Ya da benim gibi mama satın alırsınız, suyla karıştırır verirsiniz. Diğer bölümlerde anlatmıştım size. O mamayla destek olabilirsiniz.
Annelerinin de karnı aç. Bir yandan da kuzularıyla ilgilenmek istiyor. Hayvanın dermanı kalmamış yazık. Diğer ikinciye doğan kuzu ters geldiği için. Şimdi ben bunları bir doyurayım bakalım. Bakın ben size kimi göstereceğim burada. Gördünüz mü? <laughs> Kısa kulaklı merinos. Dur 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 dur. Çok nadir oluyor arkadaşlar böyle. Dur dur dur. Annesinin kulakları da kısaydı böyle. Dur dur kaçma, bakın bakın kulaklara bakın bakın. Bakın kulaklara bakın, şunun kulaklarına. Küçük küçük kulaklarına bakın, şunlara bakın. Gördünüz mü? Küçük kulaklı. Oh mis gibi, mis mis. Buna kimi yerlerde doğa kulak deniliyor. Siz yorumlara yazarsanız sizin oralarda ne tür söylüyorlarsa. Doğa kulak denen var, cukuş kulak denen var. Dedem cukuş kulak diyor. Dur, dur, dur. Gitme, tamam dur, annene gideceksin. Dur bir, bir görelim seni. Bak şöyle, bak seni karşıdan bir görelim bak. Şöyle bir seni görelim. Ben de bunu damızlık bırakacağım arkadaşlar. Değişik oldu. Annesinin kulakları da öyle. Annesi her sene normal kulaklı kuzuluyordu. Bu sefer böyle. Kısacık yapmış kulaklarını. Kısa kulaklı seni. Yerim senin o ağzını burnunu yerim senin. Bu bakın bu normal kulaklı Anadolu Merinosu, bu da böyle kısa kulaklı. Küçük. Damızlıklar yetişiyor şükür. Değil mi kızım? He? Gel bakalım. Gel seveyim biraz gel. Gel seveyim gel. Çıldırın, çıldırın, çıldırın. Bu taraftar için çıldırın. Şimdi birisi geldi mi hepsi gelir onlar. Deli bozukların hepsi gelir şimdi. Lan hepiniz gelsenize. Sen ablalar olacaksın bir de onlarla oynuyorsun ya. Bak eşşoğlu eşeklere. Siz niye gelmiyorsunuz?
Ne bakıyorsun lan? Dik dik. Şu eşek. Sen ne istiyorsun? Süt mü istiyorsun? He? Alışamadın mı daha annene sen? Annenden emiyorsun, geliyorsun bir de benden istiyorsun ya. Şu kuzulara bakalım arkadaşlar. Ne durumdalar? <clears throat> Şimdi akşam oldu. Akşam öğünlerini verdim bunlara da. Öğleden sonra bir daha emzirdim. Oo kardeşler. Karanlıkta da gözükmüyorsunuz ki. Gelmişsiniz tam kara. Annesi siz bakalım şöyle bir gidin de ışıkta bir çıksın mı yavrucuklar. Doldu. Doydunuz, uyuyorsunuz mu şimdi? He? Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız lütfen olun. Lütfen. <laughs> Like ve yorum atmayı unutmayın. Ki daha ön seviyelere çıkalım. Kanalımızın sayısı artsın, takipçilerimizin. Hep beraber mutlu olalım. Yaptığınız işlerde başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, bol şans.